Eurofighter satışı Almanya engeline mi takıldı? Son günlerde çokça tartışılan bir konu. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler bu soruya yanıtlar verdi. Biz süreci Almanya ile değil İngiltere ile yürütüyoruz dedi.
Şu anda böyle hiçbir kesin bir şey yok. Normal süreç her şeyle aynen devam ediyor.
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Almanya'nın Eurofighter satışını Türkiye aleyhine engellediği iddialarına bu yanıtı verdi. Bakan Güler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde düzenlenen 23 Nisan resepsiyonunda gazetecilerin sorularını yanıtladı. Onlardan ilki Eurofighter Typhoon savaş uçağının tedarikine ilişkin Almanya'nın Türkiye karşıtı tutumuydu.
Her şey devam ediyor. Bizim Almanya ile değil İngiltere ile bizim işimiz. Önümüzdeki dönemde göreceğiz. Bizde her şey aynı başladığı gibi ve planladığımız gibi devam ediyor.
Güler'e ABD ile yürütülen F-35 ve F-16 tedariki süreçleri de soruldu.
Cumhurbaşkanımızın bilgisi önemli olduğunu düşünüyoruz. İnşallah ondan sonra konuşuruz. F-16 süreci aynen devam ediyor, duruyor. Onu da göreceğiz.